GRT belgesel. Özlem duyduğunuz huzur ekranı. Ülkemizin değerlerini gün ışığına çıkarmaya devam ediyoruz. Mustafa Toköz'ün sunumu ve ilahiyatçı yazar Osman Ünlü Hoca'nın anlatımıyla Huzura Doğru. Tarih Dede İsmail Yağcı'nın nefis anlatımıyla tarihin belgeseli. İslam alimlerinin ve Evliya-i kiram hayatlarını anlatan yolumuzu aydınlatanlar. Raşit Azıkara'nın sunumuyla dünyayı ekranlara sığdıran seyahat programı Seyyahı Fakir. Burnumuzda tüten memleket ve hayat hikayeleriyle velhasıl. Mehmet Fatih Oruç'un anlatımıyla gönüllere dokunan program Diyarlardan Gönüllere. Devre Alem Dini filmler ve hayatınıza güzellik katacak daha nice programlar. TGRT Belgesel, özlem duyduğunuz huzur ekranı.